Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane lezzetini aratmayacak kıvır kıvır ağızda dağılan mis kokulu mısır unlu tuzlu kurabiye tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Bu arada birbirinden lezzetli tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. Mutfak şefimin içerisine yüz yirmi beş gram katı yağ ekliyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtanın akı, iki yemek kaşığı mısır unu, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığı tuz ekleyip tüm malzemeler homojen bir kıvama gelinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra iki buçuk su bardağı unu azar azar hamura ekleyerek yoğurma işlemine geçiyorum. Her un kalitesine ya da cinsine göre farklılık gösterecektir. Ununuzu eklerken kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Her videomda olduğu gibi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Kısa sürenin sonunda kurabiye hamurum hazır. Sizlere kıvamını şöyle daha yakından göstereyim. Yumuşacık harika bir dokusu var. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parça alarak elimde yuvarlayıp servis tabağına alıyorum. Tüm hamur bitene kadar bu işlemi yapmaya devam edeceğim. Böylelikle kurabiyelerimin ebatları aynı olacak ve güzel bir görünüm sağlayacağız.
Hamurların hepsini yuvarlayarak hazırladım. Şimdi fırın tepsime yağlı kağıt sererek tezgahın üzerine alıyorum. İlk hamuru elime alıp köfte şeklini veriyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Ben kurabiyelerimi bu şekilde hazırlayacağım ama dilerseniz kalıp kullanarak ya da direkt yuvarlayıp tepsiye yerleştirebilirsiniz. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işleme devam edelim. Bu ölçülerle hazırladığımda toplam bir tepsi kurabiye elde etmiş oldum. Gördüğünüz gibi hepsine şekillerini verdim. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını süreceğim. Kurabiyelerin yumurtasını sürdükten sonra küçük çatal ile üzerlerine çizik atıyorum. Son olarak üzerlerine susam ve çörek otu serpiyorum.
Ardından önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına kurabiyelerimi pişmeye bırakıyorum. Ortalama yirmi beş dakikanın sonunda nar gibi kızaran kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Hazırlaması aşırı pratik, gerek görüntüsü gerek lezzetiyle hazır alınanları aratmayacak bir tarif. Üstelik ağzı kapaklı kavanozda muhafaza edildiğinde uzun süre bayatlamadan tazeliğini koruyacaktır. Bol bol yapıp tüketmenizi tavsiye ederim. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar sarmadan izlemeyi unutmayın. Değerli ve kıymetli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.